Evet, aman. Evet arkadaşlar, iyi seneler. İyi seneler. Merhabalar. Merhaba. İyi seneler. Merhabalar, hoş buldum. Merhaba. Merhaba.
Proje, Flamingo Park projemiz. Onun çalışmalarına başladık.
Evet.
Aslında epeyce alan toparlandı.
Kolay gelsin beyler. Sağ olun başkanım. İyi çalışmalar. İyi seneler olsun inşallah. Sağ olun başkanım.
İnsanları eziyet çektirmiyoruz. Evet, yani şey imalatlarını bitirdikten sonra o tarafta, arka tarafta şey imalatlarımız var başkanım. Onları da. Tam şey kısmı olduğu için başkanım bu Gediz Deltası şey formasyonu tam geçiş.
Evet.
Yani bir taraftan kuşların aynı şey iki kuş taşı içine onların izinlerini almıştık başkanım. Ama iskeleye izin yok da.
Kolay gelsin beyler. İyi çalışmalar. İnce iş. Ama çok güzel. Güzel. Aman aman aman. Çok güzel. Ellerinize sağlık beyler. Emeğinize sağlık. Çok güzel iş.
Bu deniz kenarında proje konseptinde işte oturma alanları çok sayıda var.
Evet, bence bunlar çok güzel.
Verelim arkadaşlar.
Burası ziyaretçi merkezi. Burada bayan tuvalet, büfe, teknik oda ve
Gelsin. Daha sonra deltadaki diğer
kolay gelsin. Kolay gelsin. Vizyon projelerimizden biriydi Flamingo Doğa Parkı. Mavişehir'de yaklaşık bugünün rakamlarıyla 100 milyonun üzerine biraz çıkacak bir maliyetle çok özel bir park gerçekleştiriyoruz. Bu park aynı zamanda Gediz Nehri'nin, Gediz Deltası'nın izlerini süren bir park. Tam anlamıyla doğayla iç içe bir park ve Gediz Deltası'nın bu şehirde bıraktığı izi takip ederek onu daha anlaşılır, daha herkesin göreceği, anlayacağı bir şekilde bir yaşam alanına çevrilmesi. Ana fikri bu.
Deniz kenarındaki işte gördüğünüz tünekler örneğin işte karabatakların, martıların, yelkovan kuşlarının tünediği tünekler olarak fonksiyon görüyor. Yani denizde onların altında da yavru balıklar ürüyor. Yani denizdeki hayatın bir biçimde karayla buluşması ve karada o Gediz Deltası'nda denizle buluşan deltanın yaşam izlerinin aynen buraya da aktarılması anlamına geliyor. Çok büyük bir proje. Yani hacim olarak da işte bedel olarak da her anlamda çok büyük ama hepsinden daha değerlisi yepyeni bir park anlayışıyla İzmirli'yi buluşturmuş olacağız. İşte bu da yaşayan park dediğimiz, doğal park dediğimiz, doğa parkı dediğimiz bir anlayış. Diliyorum İzmirliler bunun keyfini sürecekler ve burada yaptığımız o ahşap deniz teraslarında İzmir'in güzelliklerini daha güzel keşfedecekler.